Selamlar arkadaşlar. Bugün de sizlere güzel bir T Y T sorusu çözeceğim. Ee, sorumuz bir deneme sınavından arkadaşlar. Bir öğrencim sormuş oldu bana. Ben de sizlerle paylaşmak istedim. Soruyu çok beğendim. Gerçekten sorunun çıkış noktası çok güzel bir soru. Şimdi soruyu beraber değerlendirmeye çalışalım. beş bölü altı faktöriyel artı altı bölü yedi faktöriyel artı yedi bölü sekiz faktöriyel eşittir bir bölü a eksi bir bölü b faktöriyel olduğuna göre diyor a artı b toplamı kaçtır diyor. Evet. Şimdi burada baktığımız zaman beş bölü altı faktöriyel altı bölü yedi faktöriyel yedi bölü sekiz faktöriyel. Sanki zaten bu rasyonel bir ifade olduğu için burada aklımızın ucuna mesela diyelim ki payda eşitlemek gelmemesi lazım. Çünkü yani buna benzer bir kalıp oluşturamayız. Burada biraz daha özel bir şey görmek zorundayız arkadaşlar. O yüzden burayı çok dikkatlice dinlemenizi istiyorum. Çünkü bu yöntem ileride bazı soruların çözümlerinde de faydalı olacağını düşünüyorum. Şimdi burada arkadaşlar işin özünde şu, şu var aslında yani. Mesela diyelim ki x bölü, şimdi ben x dersem alttaki ifade yukarının bir fazlası değil mi arkadaşlar? X artı bir faktöriyel değil mi? Evet. Şimdi ben bu ben bunu şu şekilde çevirmem lazım. Yani aslında mesela diyelim ki a bölü bir şey şeklinde çevirmem lazım. Şimdi bu ifadeyi ben nasıl yazabilirim arkadaşlar? Şöyle yazabilirim değil mi? Bakın x bölü, burayı şöyle yazabilir miyim? Bakın x artı bir çarpı x faktöriyel olarak yazabilirim değil mi arkadaşlar? Bakın evet. Asıl can alıcı yer burası arkadaşlar. Bakın şimdi buradan sonrasını nasıl yapacağız? Şimdi bakın burada x var. Evet. Şimdi bu ifadede öyle bir şey yapmamız lazım ki arkadaşlar bu ifadeyi mesela bir polinom bölmesinde diyelim ki a bölü x artı bir çarpı b bölü x artı bir yapıp payda eşitliyorduk ki aynı mantığa gitmemiz lazım. Peki ben burada şöyle diyebilir miyim? Bakın yukarıda üst kısımda bulunan ben buraya artı bir eksi bir eklesem, artı bir eksi bir ekledikten sonra bakın arkadaşlar ifade şu hale gelmiş olmayacak mı? X artı bir bölü burada ne var arkadaşlar? X artı bir çarpı x faktöriyel değil mi arkadaşlar? Bakın x faktöriyel eksi peki bir bölü değil mi arkadaşlar? Bakın bir bölü burası da arkadaşlar dikkat edin x artı bir çarpı x faktöriyel haline geldi. Peki burada x artı birler ne yaptı arkadaşlar? Birbirini götürmüş oldu. Yani bu ifade şuraya yazıyorum arkadaşlar bakın. bir bölü x faktöriyel eksi bir bölü bakın arkadaşlar şurası da x artı bir çarpı x faktöriyel yerine de ben şöyle yazabilir miyim arkadaşlar bakın. X artı bir faktöriyel ne yapabilirim? Yazabilirim değil mi? Evet. Şimdi soruda bana dikkat ederseniz arkadaşlar burada x yerine beş yazarsam yani şöyle yapalım arkadaşlar bakın. X yerine beş yazarsak beş bölü altı faktöriyel ifadesini aslında ben şöyle yazabileceğim yani bir bölü beş eksi değil mi? Bakın bir bölü beş faktöriyel eksi bir bölü altı faktöriyel olarak yazmış olacağım. Peki x yerine altı yazarsam arkadaşlar altı bölü yedi faktöriyelde ben bir bölü altı faktöriyel eksi arkadaşlar bir bölü yedi faktöriyel olarak yazmış olacağım. Aynı şekilde x yerine yedi yazarsam da arkadaşlar yedi bölü sekiz faktöriyelde ben bir bölü yedi faktöriyel, bakın bir bölü yedi faktöriyel eksi bir bölü sekiz faktöriyel olarak yazmış olacağım. Şimdi bana sol tarafın toplamı istenmiş değil mi arkadaşlar? Bakın sol tarafın toplamı, o zaman ben burada toplama yapmam lazım. Peki burada ifadelerde gitme var. Bununla bu gitti arkadaşlar bakın. Bununla da bu gitti arkadaşlar. Evet. Benim işlemimin sonucu aslında şu geldi arkadaşlar bakın. bir bölü değil mi arkadaşlar bakın. Burası beş faktöriyel eksi bir bölü sekiz faktöriyel geldi. Peki ben bu ifadeyi şöyle yazabilir miyim? Burayı bir bölü arkadaşlar yüz yirmi olarak yazarım. Eksi burayı da bir bölü sekiz faktöriyel yazarım. İşte benim aradığım ifadeye benzedi arkadaşlar bakın. bir bölü a eksi bir bölü b faktöriyel arkadaşlar. Bu durumda a sayısı burada arkadaşlar yüz yirmiyi göstermiş oldu. B sayısı da sekizi göstermiş oldu. Bunları da topladığım zaman arkadaşlar a artı b eşittir yüz yirmi sekiz oldu ve sorunun cevabı E şıkkı. Gerçekten arkadaşlar biraz düşündüm yani gerçekten soruyu çözerken ben de bir yani bir beş altı dakika bir düşündüm ne yapabilirim falan. Yani dediğiniz gibi payda eşitlemeden çıkarmaya çalıştım. Yani payda eşitlemeden gelemeyeceği zaten belliydi yani oradan çok uğraşmadık zaten soruya. Sonrasında yani bu aklıma geldi. Böyle bir çözüm yapmış oldum. Umarım çözümü anlamıştırsınız. Çözümün sizlere faydalı olacağını düşünüyorum. Hepinize iyi çalışmalar, iyi akşamlar diliyorum.